İyi akşamlar dostlar. Bugün halka arzlarımızda tavan giden hisselerimiz ne durum? Hemen bakalım. Arkadaşlar bizim burada aradığımız iki tane kriter vardı. Hemen ondan bahsedelim. Bakın bir tanesi toplam satılan lot arkadaşlar. Baktığımız zaman İzenerji için konuşalım. 4 günde toplam satılan lot arkadaşlar. Toplam halka arz edilen lotun %2.51. Yani burada herhangi bir sıkıntı yok. %10'u geçmediği sürece bir sıkıntı yok. Peki arkadaşlar İzenerji'nin tavanda bekleyen lot sayısı halka arz lot sayısında arkadaşlar oldukça fazla. Bu da %10'un altına düşmezse burada da herhangi bir sıkıntı yok. Yani şöyle diyelim. Şu aşamada 3 milyon 400 bin lot satılmış İzenerji'de arkadaşlar. 13 milyon lotu geçerse sıkıntı. Peki tavanda bekleyen lot kaç? 86 milyon. 86 milyon lotu arkadaşlar eğer 13 milyon lota düşerse bu da sıkıntı arkadaşlar. Yani bu ikisini takip etmekte fayda var. Ha neye yarar bu onu da söyleyeyim. Bir defa en azından tavanın nereden bozacağını görmemiz lazım. İkincisi arkadaşlar bazı arkadaşlarımız hissenin tavanın bozduğunu önceden görüp arkasından hemen tekrar bu hisseden almak istiyorlar. Fırsat değerlendirmek istiyorlar. Şu aşamada İzenerji'nin arkadaşlar bayağı bir daha tavan gitme şansı var. Yani şöyle gördüğümüz kadarıyla daha 4 günde %2 gittiyse arkadaşlar büyük ihtimalle 10 tavanı bulma ihtimali var arkadaşlar veya daha da geçer. Bakın tekrar bozduktan sonra tekrar tavan gidebilir. Sıkıntı yok. Ama şu aşamada 10 tavana kadar gidebilir. Belki de arkadaşlar böyle giderse bakın daha 40 katı kadar satılması gerekiyor gördüğümüz kadarıyla. 40 katı satılmak demek de arkadaşlar yani ciddi olarak da 10 tavan değil 20 tavana bile geçme ihtimali var gibi gözüküyor ama 10 tavana dikkatle izlemekte fayda var İzenerji için. Ofisyem'e baktığımız zaman arkadaşlar Ofisyem daha daha düşük satılıyor. Bunun daha fazla gitme ihtimali var. Eğer ki İzenerji arkadaşlar 10 tavan giderse Ofisyem'in <laughs> rahatlıkla 20 tavan gidecek gibi bir görüntüsü var gibi gözüküyor ama neye göre söylüyoruz bunu? Bir defa arkadaşlar toplam satılan lot daha %1'i bile bulmamış. Tavanda bekleyen lot da arkadaşlar neredeyse %60, yani %10 altına düşmediği sürece halka arz olan miktarın %60'ı kadar dikkat etmekte fayda var. Yani 20 tavana kadar gitme ihtimali var. Öbürünün 10 tavan. Tabi bunlar arkadaşlar göreceli kavram. Hani 9 olur, 8 olur, 7 görür ama oransal olarak söylemek için bunu söylüyorum. Taten'e baktığımız zaman arkadaşlar Taten neredeyse hiç satılmamış 0.57 arkadaşlar. Yani hiç neredeyse %1'i bile bulmamış daha 3. günü. Ki baktığımız zaman arkadaşlar yani 3. günde şöyle bakalım. İzenerji mesela arkadaşlar %1.62'yi bulmuştu. Ama tabi bu daha da yukarı çıkma ihtimali var. Bu Taten biraz daha iyi gidecekmiş gibi gözüküyor ilk 3 güne bakarsak. Baydöner'e baktığımız zaman arkadaşlar 35.67 bu da arkadaşlar çok sıkıntılı değil. Yani şöyle diyelim arkadaşlar. Baydöner en fazla tavan gidecek gibi gözüküyor. Taten bundan biraz daha az. Ofisem biraz daha az. İzenerji biraz daha az. Yani en erken bozabilecek şu aşamada gözüken İzenerji, Ofisem daha daha fazla gidecek. Taten daha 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 fazla gitme ihtimali var. Baydöner her ne kadar sadece bir günlük verisi olsa da arkadaşlar daha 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 gitme olasılığı var gibi düşünebiliriz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.